Herkese selam gençler. Bugün sizlerle birlikte bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Şimdi şöyle gelelim kasalara. Şimdi gördüğünüz gibi bende iki tane Mega H P kasası var. Onun dışında zaten herhalde bir şeyimiz yok. Aa, bu da varmış. Neyse bunu boş ver. Şimdi gençler şöyle bir şey yapacağız. İki tane Mega H P kasasını açıyorum. Çıkan H P'leri de A K S'de şu H P ile açılan, ya Allah Allah, heh, H P ile açılan yerde deniyorum. Ee, amacımız şu sınırsız olan A K kırk yedi, Glock on sekiz ve Kar doksan sekizden herhangi birini almak. Şu an tek hedefim bu. Sadece sınırsız, diğerlerine çok bakmadım. Gene güzel şeyler varmış gibi duruyor ama şu an tek hedefim sınırsız çıkartmak. Şimdi şöyle sizlerle beraber çok da zaman çalmıyorum. Direkt geliyorum ve şu iki Mega H P kasasını açıyorum. İlkinden on beş bin hediye puanı geldi. Bir tane daha açtım. otuz bin hediye puanı geldi. Zaten kafadan iki katı şeye çıktık. Şimdi ben gene sunucu seksen sekize gireyim. A K S'ye giriyorum ve hızlı hızlı şöyle aşağı iniyorum ve H P'den ilkini açıyorum. Hadi bakalım. Abi inşallah bir tane sınırsız gelir. Şu an acayip şekilde sınırsız istiyorum. Sonraki aşamaya geçiyorum. Tek hedefim sınırsız. O yüzden büyük ihtimal birçoğunda son seviyeye gelecek. Bu ne? Sonraki aşamaya geç diyorum. Kazanmaya başla. üç adet zula kasasıyla ilkini ay-, şey yaptık. İlkini aldık. İlk ödülümüzü daha doğrusu. Şöyle geliyorum. Bir daha basıyorum. Abi şimdi şöyle söyleyeyim. Biz bir otuz otuz iki kere, otuz üç kere hatta belki, e, deneme şansımız var. otuz iki deneyişten bir tane çıkarsa kabulüm zaten. elli bin H P'den bir tane çıkarsa kabulüm. Hadi abicim A K'ye ver ya. A K'ye versen çok mutlu olurum ya. Kar doksan sekizi vermezsin zaten biliyorum. Bari A K kırk yediyi ver. Lan Kar doksan sekiz çıksa çıldırırız şurada ya. Tamam, ikincisinden yedi günlük dikiş tutmaz geldi. Şöyle gelelim. H P A K S. Aynen doğrusuna tıklıyorum. Devam ediyoruz. Hadi Glock. Sadece Glock'a bakıyorum. Geri kalan güzel hediyeler var ama ben sadece Glock istiyorum şu an. Tamam. Şimdi sadece A K kırk yedi istiyorum. Gençler bakalım A-, A K S bize gerçekten premium taarruz geç. Normalde olsa alırdım bunu. Ee, bakalım burada gerçekten sınırsız verme olasılığı var mı? Çünkü otuz üç kere filan deneyeceğiz. Eğer otuz üç kere de vermiyorsa herhalde zaten vermiyordur. Öylesine koymuştur. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Abi, ço-, çoğu videoda bu kadar heyecanlanmamıştım ama sınırsız silah oldu mu acayip heyecanlanıyorum. En çok gaza getiren şeylerden birisi oluyor. Hadi bakalım. Ya şans kasası ne ya? Hadi bakalım. Kar doksan sekize verse çıldırırım burada. Yemin ediyorum çıldırırım. Platin deste. Hayır. Tekrar dene ya. Abi kötüsünden verdi bir de utanmadan tekrar dene diyor. Hadi denedim.
Gençler burada bir videoyu durdurun ve bakalım aşağıdan yorumlar kısmına yazın. Lan ne oldu? Bir dakika. Ben bu arada A K S'yi kullanmayı tam bilmiyorum da. Bir sonraki aşamaya niye geçemiyoruz? Allah Allah. Ben tam çözemedim. Ne olunca biz bir sonraki aşamaya geçiyoruz ki? Hmm. Neyse. Şu an anlam veremedim. Biz niye az önce tekrar deney yazısı çıktı ve biz... Lan oğlum A K... Kar doksan sekizde durdun zannettim ya. Tamam, bu sunucudan çıkıyorum şu an. Sunucu bire giriyorum. Sunucu birde A K S'ye girdim. H P'ye tıkladım ve bir daha deniyoruz. Abi hadi ya. Kasa desteği iyi güzel hoş da bir tane Glock istiyorum ben ya. Tüh. Devam et. Devam et. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ya bu kadar bekletme işte. Direkt döndür ver işte ya. Sonraki aşama. Gençler düşünsenize sınırsız veriyor, ben yanlışlıkla sonraki aşamaya basıyorum. Neyse. Öyle kötü şeyler düşünmeyelim. Şöyle geliyoruz, devam ediyoruz. Hadi oğlum. Hadi bir Glock ver ya. Vermiyor abi, vermiyor. Hadi. Bu arada böyle de video çok uzun sürecekmiş gibi oluyor ya. Bir yerde ne oldu? Sonraki aşamaya geç. Sadece kar doksan sekizi sınırsız gelse yeter ya. Bu da mı sınırsız? Yok. on dört günlük, yedi günlük. Lan. Abi silah verdi mi? Korkuyorum bir an. Hadi bakalım. Glock'umuz var. iki adet ejder desen. Platin bakalım. Geri kalandan da sonraki aşamaya kazanmaya başla. A K dışında burada ne var? Premium taarruz. beş adet efsane destek kasası. Şans kasasını kabul etmem. Bak şu beş tane efsane kasa, ay şey, destek kasası falan gelse belki kabul edebilirdim de. Şu gelsin bari ya. dört adet süper destek kasası. Buna da kabul. En azından verdiğimiz paranın şeyi çıkıyor. Bu arada gençler şu anda Mega H P kasası ben bu videoyu çektiğim saatlerde, e, Zula'da yüzde yetmiş beş indirimde. E, yani aslında biz, e, şöyle bir kabaca bir hesap yaparsak on iki bin Z A ile, e, şey yapmaya çalışıyoruz. Sınırsız silah çıkartmaya çalışıyoruz. Sonraki aşamaya geç. Kazanmaya başla. Bak şu da çok güzel ya. iki günlük doksan gün garantili kasa. Zula kasası, ödülü al ve ayrıl. Bu arada bizde bayağı kasa birikti ha. Çantalar, kasalar, desteler gene iyi. Şöyle gelelim. H P'ye tıklayalım ve devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hadi bağalım. Hadi bağalım. Sınırsız Glock on sekiz ya. Hadi ya. Yine karambit verdi. Karambit on dört gün oldu herhalde. Hadi A K. Hadi A K. Hadi A K.
Devam ediyorum. Hadi kar, hadi kar. <laughs> Kar doksan sekiz hiç verecekmiş gibi durmuyor baksana. Bu üstüne bile gelmiyor. on dört günlük M P T yetmiş altı S. Yani, yani, heh, şöyle böyle. Silah sonuçta. M P T yetmiş altı S çok kullandığım söylenemez ama. Hadi. Geç. Geç hadi. Aslında burada güzel şeyler var. Bak şu Vendetta B garantili. Materyal kasası. He, galiba sadece sonuncuya gelirse mi biz bir sonraki aşamaya geçemiyoruz? Çünkü az önce de aynı şey olmuştu. Allah Allah. Bakalım. O zaman deste kasası gelirse bizi gene aynen sonuncuya geldi mi şey yapmıyor. Tekrar deneyemiyoruz. Hadi dene. Ben zaten çok A K kırk yediyi ne yalan söyleyeyim çok istemiyorum. Glock on sekiz veya Kar doksan sekiz gelirse benim için çok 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 daha iyi olur. Çünkü abi sonuçta yani keskinim eksik. Silah olarak zaten M P T kullanıyorum yani. Geç bunu da. Hadi. Kesin zula kasası falan verecek yine. Bar şunu ver ya. Gen-, gene mi? yirmi sekiz günlük oldu, yeter ya. Ben kullanmıyorum abicim o silahı. Ver bari, ne bileyim, karambit var. Karambit kullanıyoruz. Mehmetçik Pro verme. A U K da olur. X P kasası ne ya? Geç. Hadi bakalım. Hadi A K. Şunu verme de ya. Bir sonraki aşamaya geçecek ya. Yok, bir sonraki aşamaya geç. Aynen. Kar doksan sekiz. Şu an en çok istediğim silah bu. Hadi bakalım, hadi bakalım. Burada, burada, burada dur, burada dur. Gene zula kasası verdi ya. Kaç tane zula kasası oldu arkadaş ya. Hadi sınırsız Glock. Karambit de olur. Sen o yok. Ha, karambit geldi lan. Yok, sonraki aşamaya geç. He, ilk hedefimiz sınırsız çıkartmak. Hiç şey yapmıyoruz. Hedeften şaşmak yok. Ay, hedeften şaşmak yok. Hepsi devam et. Aynı şekilde hadi bakalım. Var Vendetta B fila, ay, Vendetta R ver ya. Lan bir daha mı? Haydi yeter ama ya zula ya. Tamam çıktım, tamam çıktım, birden çıktım. Gel. Çıktım buradan. Sunucu seksen üçe geliyorum. A K S'ye geliyorum. H P'ye geliyorum. Tık devam ediyorum. Bu arada biz şaka maka paranın yarısını harcadık şu an. Destek kasası verdi. Gerçekten. Efsane gerçekten. Evet. Çıldırmamak elde değil. Hızlıca devam ediyorum. Hadi. Abi bilerek bekletiyor sanki. Sonraki aşamaya geç ya. Hadi ya. Acaba bir tane sınırsız alacağız mı? İnşallah artık yani. Materyal kasası diyor abi ya. Ay lan, hayır lan.
Şaka yapıyorsun sen ya. Ya siktir git ya. Bak kodum. H P'ye gel. Durduk yere Z A'mızı harcattı, gördünüz mü ya? Abi Zula'nın en sevmediğim şeyi bu ya. Adam bilerek sürekli şey Z A'nın olduğu yere çekmeye çalışıyor ya. Durduk yere gitti sekiz yüz Z A. Haydi. Ya bak ya, modum düştü ya. Durduk yere Z A'mızı harcadım be. Haydi. Abi bu kadar H P harcadık, bir tanesini hak ediyoruz <laughs> bence artık ya. Lan bak destek kasası, şu kasası, bu kasası, hadi ya. Aşamalı kasa sistemi. Hadi hadi. Hadi ver bir Glock ya. on dört günlük M P T. Sonraki aşamaya. Sakın bana materyal falan verme. Ver şunu ver ya mesela. Bak şans kasası diyor. Geç bunu, geç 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 geç, direkt geç. Hadi kar doksan sekiz. Bundan verme. Bunu ver. dört günlük süper destek kasası. Hadi buna da şey ederiz ya. Yok. Devam ediyorum. Abi en hızlı şekilde açıyorum ama zaten açılışı beş bin saat sürdüğü için durduk yere videomuz uzuyor. Karambit verdin, sonraki aşama. Hadi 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 hadi. Hadi babam, hadi babam, ver bir A K. Materyal kasası diyor. Bana hala materyal kasası diyor. Hala materyal kasası veriyor. Bu arada gençler herhalde para bitti. H P kasası yani. Bitti gibi duruyor bak, gene aynı şeyi. Bakalım on altı bin. Kaç denememiz var? on deneme hakkımız daha kaldı. Son ondayız. Ve hala bir sınırsız alamadık. Sınırsız alacağız diye güzel hediyelerden de vazgeçtik zaten. Bir tanesinden daha vazgeçiyoruz ve devam ediyoruz. Hadi A K. Hadi A K. Oğlum bir tane sınırsız alayım ya. Bir tane sınırsız alayım bak. Kaç, belki kırk beş elli kere denedik. Hadi ya. Hadi ya, yapma ya. Devam ediyorum. Hadi. Çok uzatıyor ya. Ejder desen normalde olsa alabilirdim bunu da şu an. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ay, güzeldi aslında ama. Geç hadi, sınırsız denemeye devam ediyoruz. Hadi sınırsız. Tam doksan günlük de verse olur. O da sınırsız sayılır artık. Ya dikiş tutmaz ne abicim, gözünü seveyim ya. Hadi ya. Bir tane sınırsız Glock ver ya. Sınırsız Glock ver ya. Destek kasası diyor. Destek kasası diyor ya. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Glock ver ya, bari tabancamız olsun ya. Tamam anladık, diğerlerini vermiyorsun da. Gerçi bunu da vermiyorsun ki. Hadi, hadi oğlum. Bir tane bak, bu hesapta hiç sınırsız silahımız yok. Bir tane sınırsız silahımız olsun değil mi yani? Değil mi Zula yani? Zula yani değil mi yani, değil mi? Heh, hadi. Ver bir tane.
Şeyden vazgeçtim artık. Şunu istiyorum, bunu istiyorum da vazgeçtim. Bir tane sınırsız verse kabulüm ya. Sonraki aşamaya bir daha dene. Hadi dostum. Hadi ver bir. Hadi. Gene destek kasası. Geç bunu. Evet hadi bakalım. Hadi Glock on sekiz. Vermedi. Sonraki aşama. Gene materyal verdi. Abi çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım ya. Oğlum düzgün bir şey var lan. Hadi Glock, hadi Glock, hadi Glock, hadi Glock, hadi Glock. Ne yaptı? Glock bir önde durdu bu arada gençler yani. Şu, tam şurada durdu. Şuradaydı bu arkadaş. Ver A K ver, A K, A K, A K, A K. Altın de, altın deste istemiyorum. A K. Tamam kar ver. Kar doksan sekiz. Hadi. Hadi. Bir an umutlanmadım değil. Kar doksan sekizin üzerinden bir kere geçti sağ olsun. Hadi. Çok para harcadım. Hadi. Desteler kasası diyor ya. Hadi oğlum çok para harcadım. Durduk yere hepsinin çöp olmasını istemiyorum. Düzgün bir şey ver. Hadi son hakkımız bu arada gençler bu. Sonraki aşamaya geç diyorum. Kazanmaya başla diyorum. Bir daha sonraki aşamaya geç diyorum. Kazanmaya başla diyorum. Hadi lan son hakkımız lan. Ver bir kar doksan sekiz be. Platin deste. Uy, bitti mi? Ha yok lan. Bir hakkımız daha varmış. Hadi son hakkımı da kullandım. Hadi lan son hakkım lan. Bir tane ver sınırsız ya. beş bin tane şey denedik. Hadi sınırsız ver. Sonraki aşama. Kazanmaya başla. Sonraki aşama. Ay uykum geldi. Son hadi lan. Hadi lan. Ver şu kar doksan sekizi. Aha doksan günlük verdi. Tamam buna da şükür. Buna da şükür. doksan günlük garantili kasa ve iki adet. İkisinden de doksan doksan kar doksan sekiz çıksa zaten sınırsız sayılır. Evet gençler şöyle bir göstereyim. on iki bin Z A harcadık. Karşında on altı tane desteler kasası, on iki materyal, on iki süper destek. Şundan iki tane, he, bu vardı. on beş tane zula kasası, <laughs> bir tane materyal, e, üç tane platin, iki, altı tane de, şey, üç tane süper platin, altı tane normal platin destek kazandık. Yani bir tane sınırsız umut ediyordum, ne yalan söyleyeyim. Şu Z P'den bir tane deneyek ya. Neyse gençler. Bugünkü videomuz böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğenseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada bin abone çekilişimize katılmayı unutmayın. Biliyorsunuz sizlere hesap hediye edeceğiz bin abone olunca. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.